Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde de bu hafta altı bilen çıkmadı. Bu hafta çıkan rakamlar on üç, on dört, yirmi altı, kırk bir ve kırk altı ve kırk sekiz rakamları çıktı. üç tane rakam geçen haftayla aynı bakın. on üç, on dört ve kırk bir bakın. Birinci ve ikinci sayı aynı ve son sayı aynı gördüğünüz gibi altıncı sayı. üç tanesinde aynı rakamı çıkartmışlar gördüğünüz gibi. İşte bu haftada bu sistemden oynamış olsaydınız dört. Bu sistemden de oynamış olsanız dört. Bu sistemden de oynamış olsanız dört ve bu sistemden de oynamış olsanız yine dört. Bakın üç tane kırklık ve gördüğünüz gibi yirmilik rakam. Bu hafta hiç otuzluk ve birden dokuza kadar rakam hiç çıkmadı gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi hiç otuzdan itibaren ve onluktan çıkmış zaten ve sadece birden dokuza kadar rakam çıkmamış gördüğünüz gibi. Sadece böylece kırktan kırktan basmışlar ve yirmilik basmışlar. iki tane de onluk basmışlar gördüğünüz gibi. İşte bu hafta birden dokuza kadar ve otuzluk rakamlardan da otuzdan otuz dokuza kadar hiçbir sayı çıkmamış. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli dediğimizin de tamı tamına yüzde yüzü tutmuş bu da. Birinci sayıya yedi ile ilgili rakam yazmayın demiştik. üç ile ilgili rakam on üç rakamı çıkmış. İkinci sayıya altı ile rakam yazmayın demiştik. on altı, on dört çıkmış gördüğünüz gibi. Üçüncü sayıya sekiz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on sekizi veya yirmi sekizi yirmi altı rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. Dördüncü rakama da beş ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi beş, otuz beş veya kırk beş, kırk bir rakamı çıkmış. Beşinci sayıya da iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi iki, otuz iki veya kırk iki veya da elli iki rakamı bakın. Çünkü elli dörde kadar olduğu için. Gelelim burada son rakama da dokuz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. kırk dokuz veya sonun otuz dokuzda bitmeyin demiştik. kırk sekiz rakamı çıkmış. Yazmayın şekli dediğimizin yüzde yüzü gene tutmuş gördüğünüz gibi. İşte yazmayın şekli bize sayı bulma şansımızı daha çok artırıyor. Bu hafta zaten iki tane yazmayın şeklini de uygulamaya başlıyoruz. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne. Hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere de onları da gösterelim. Burada da çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. on dörtten bir çıkınca on üç kalıyor. Bakın burada on dörtten bir, bakın böylemesine çapraz denk gelmiş. Gelelim burada on dört rakamına. on üç, bir daha on dört. on üç, bir daha on dört. Bakın böylemesine bir toplama şekli denk gelmiş.
Gelelim burada yirmi altı rakamına. on üç, on üç daha yirmi altı. on üç, on üç daha yirmi altı. İki kere aynı sayıyı toplayabilirsiniz. Bu şekil denk gelmiş iki kere aynı sayı toplama şekli. Bazen öyle denk gelebiliyor. O da yüzde bir ihtimal. Fazla denk gelmiyor. Gelelim burada kırk bir rakamına. otuz sekiz, üç daha kırk bir. otuz sekiz, üç daha kırk bir. otuz sekiz, üç daha kırk bir. Bakın her tarafta üç var gördüğünüz gibi. Her taraf üç yerden bile çakıyor gördüğünüz gibi kırk bir rakamı. Gelelim burada kırk altı rakamına. otuz iki, on dört daha kırk altı. otuz iki burada gördüğünüz gibi on dört daha kırk altı. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş iki sayıyla. Gelelim burada kırk sekiz rakamına. otuz beş, on üç daha kırk sekiz. otuz beş, on üç daha kırk sekiz gördüğünüz gibi. Bu şekil toplama şekli denk gelmiş. Gördüğünüz gibi bu hafta hep ikişer sayılarla gördüğünüz gibi üç toplama şekli bile bu hafta hiç denk gelmemiş gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli bile gördüğünüz gibi tamı tamına yüzde yüzü tutmuş. Ve burada da kaçırdığımız rakamları sizlere gördüğünüz gibi gösterdik. Bakın iki rakamdan en yakın olarak kırk dört yazmışık, kırk altı çıkmış. Ve burada yirmi sekiz yazdık, yirmi altı çıkmış. İki rakam fazla yazmışık. Burada iki rakam eksik. on beş yazmışık, gördüğünüz gibi on dört çıkmış. Bir rakam fazla yazmışık gördüğünüz gibi. İşte bu sayıyı değiştirmiş olsaydınız yine üç tane sayıyı da yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Önce yeni formülümüze gelmeden önce buradaki kaçırdığımız rakamı da gösterelim. Bakın kırk biri bilmişik gördüğünüz gibi. yirmi yedi yazdık, yirmi altı bakın bir rakamdan. on altı yazdık, on dört bakın iki rakam fazla. Buradaki sayıyı bile değiştirmiş olsan yine, yine üç tane sayıyı yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde de yine çıkardığımız sayılar bizim bir, on iki, yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli. beş, on yedi, yirmi, yirmi beş, otuz beş, kırk üç, iki, on dokuz, yirmi yedi, otuz dört, otuz yedi, kırk, üç, beş, on üç, yirmi yedi, otuz üç, kırk yedi, dört, on, yirmi dokuz, otuz altı, kırk beş ve kırk dokuz rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre oynadık. Siz de buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz. Önemli olan buradaki sistem türlerine göre yapmak yani.
Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şeklinin ikincisini de uyguladık. Ve bundan sonra da iki tane yazmayın şekli uygulayacağız ve sayı bulma şansımızı daha çok artırmış olacağız. Burada toplama şekli ve çıkartma şekli yaparken daha kolaylıkla bulmamızı sağlayacak ikinci yazmayın şekli. Birinci sayıya bu hafta yedi ve altı ile ilgili rakam yazmayın. yedi ve altı. Yani yediyi koymayın başa. Bir de altıyı demek istiyoruz. yedi ve altıyı ile başlamayın birinci rakama. İkinci rakama sekiz ve altı. Yani sekiz veya ikinci rakama da yine altı yazmayın. on sekiz veya on altı yazmayın. Ondan itibaren oynuyorsanız. Gelelim burada üçüncü yazmayın şeklinde de. Üçüncü sıraya on dört, on üç veya yirmi üç rakamı yazmayın. Veya yirmi dört rakamı da yazmayın yani. Gelelim burada dördüncü sıraya. Dördüncü sıraya da dokuz ve sekiz. Yani yirmi dokuz, yirmi sekiz, on sekiz, yirmi sekiz ya da otuz sekiz veya yirmi dokuz rakamı yazmayın. otuzluktan oynuyorsanız otuz dokuz ve otuz sekiz yazmayın. Beşinci rakamda dört ve sıfır. Yani otuz dört veya kırk dört veya kırk veya diyelim ki burada yirmi dört rakamı denk getirmeyin. Gelelim burada son sayıda da iki ve bir. Yani son sayıya elli bir veya kırk bir veya kırk iki veya otuz iki veya diyelim ki otuz bir ile sonunu bitmeyin. Yazmayın şekline göre uyumanızı öneriyoruz. Biz de buradaki yazmayın şekline göre buradaki sayıları uyguladık ve buradaki sayıları ona göre uyguladık ve ona göre toplama şekli yaparak ikinci yazmayın şekli kurallarına göre yaptık. Şimdi sizlere ben bir tanesini örnek olarak sunacağım yine de. Bir ne demek? Bakın bir ne demek? Yani burada örneğin bir sistemden yapacaksanız örneğin bir ne demek? Birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin ben bir rakamını yazabilir miyim? Bakın buradaki sayılar bile bazen tutabiliyor. Örneğin bir rakamını yazabilirsin. Geleceksin buradan örneğin ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Herhangi bir bunun anlaşılmayacak da bir tarafı yok. Zorluğu da yok. Bazı bir arkadaşlarımız anlayamıyor da ben anlayamıyorum diyor abi. Videoyu dinliyorum dinliyorum anlayamıyorum diyor bir kişi. İşte hızlı anlatıyormuşum. Hızlı anlatmıyoruz kardeşim. Yavaşça anlatıyoruz. Bak burada. Ona göre çok dikkatli dinle. on ne demek? ondan on dokuza kadar bir sayı oluşturacaksın. Bunu toplama da yapabilirsin. Çıkartma da yapabilirsin. üç sayı toplama şeklinde kullanabilirsin yani. Örneğin ben bu on iki sayısını ben ikinci rakama yazabilir miyim? Yazabilirsin bak yani burada çünkü.
on altı ve on sekiz yazma demiş. Yani toplama şeklinde on altı ve on sekizi denk getirme. Geleceksin buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. yirmiden yirmi dokuza kadar bir sayı. Herhangi bir zorluğu yok. on beş, beş daha yirmi. Üçüncü sayıya ben yirmi yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. yirmi dört ve yirmi üç yazamazsınız. Geleceksin buradan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın. otuzdan otuz dokuza kadar geçerli bu. Örneğin ben bu otuz beş sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz bakın. otuz dokuz ve otuz sekiz yazamazsınız. Geleceksin buradan kırktan itibaren bir sayı oluşturacaksın. kırktan da kırk dokuza kadar geçerli. Örneğin, örneğin kırk sekiz, bir daha kırk dokuz. Bakın böyle uzun çapraz toplama şekilli bile denk gelebiliyor. kırk dokuzu ben beşinci sayıya yazabilir miyim acaba? Yazabilirsiniz. kırk dört veya elli yazamazsınız. Geleceksiniz burada elliden itibaren. Zaten burada kırktan kırk dokuza kadar yazma şansınız var. Sadece bu sisteme göre söylüyorum ben de şimdi şu anda. elliden itibaren elli dörde kadar bir sayı oluşturacaksın. Örneğin kırk sekiz, iki daha elli. Bakın böyle çapraz toplama şekli bile denk gelebiliyor bazen. kırk sekiz, iki daha elli. elli rakamını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. elli bir veya elli iki yazamazsınız. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Bir tanesini benim örnek göstereyim nasıl yaptığımı. Bakın bir sayısını buradan aldık. on iki sayısını buradan aldık. Ve yirmi bir sayısını denk getirdik. yirmi altıdan beş böylemesine çapraz çıkma şekli yaptım ben. Gelelim otuz bir sayısına. yirmi altı, beş daha otuz bir. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada kırk bir sayısına. kırk altıdan böylemesine çapraz beş çıktı ve kırk bir sayısını bu şekilde denk getirdik. Gelelim elli sayısına. kırk sekiz, iki daha elli. Bu şekilde bir toplama şekli yaptık. Siz de bu rakamların üzerinden bazı rakamları, iki tane rakamı aynı bırak, diğer rakamları birer ikişer rakam değiştirerek sayı oluşturmaya çalış. Bu rakamları da aynı o şekil. İki tanesini aynı bırak. Buradaki seçenek senin. Hangisini bırakacağını iki tane. Ama genellikle iki tane bırakmanızı öneriyoruz yani. Buradaki sayılarda da yine iki tane sayı aynı bırak. Diğer rakamları bir alt bir üst oyna. Sayıları değiştirirken en çok dikkat edeceğin en önemli noktadan yazmayın şeklini çiğnemeyecek şekillerde yapın yani. Buradakileri sayıları da aynı o şekil öneriyoruz. Yani buradaki sayılarda da iki tane aynı bırak. Diğer rakamları bir alt bir üst oyna. Veya bu rakamı aynı bırak. Bu rakamı bir aşağıya çek. Veya bu rakamı bir yukarı ya çekemezsin. Bakın bu sistem şekli bozulmuş oluyor. yirmi dokuz otuz yapamazsın. Yani bunu yirmi sekize çekebilirsin. Ama burada çektiğin zaman diyelim ki üçüncü rakamda örnek olarak göstereyim. sekize çekebilir misin? Çekebilirsin bak. Üçüncüde yazma şekline Çiğnememiş oluyorsun hem. Yani oradaki sayıyı değiştirdiğinde yirmi sekiz örneğin yapabilirsin. Ama burada toplama şeklinde gelip gelmediğini kontrol et. Bak yirmi altı, iki daha yirmi sekiz. Örneğin o sayıyı yazabilirsin yani. Bu şekillerle deneyin yani. Sayıları değiştirirken toplama şeklinde gelip gelmediğini, üç tane sayıda topladığınızda da gelmedi, gelmiyorsa o sayı yok demektir. üç tane sayıda da o sayı geliyorsa var demektir. iki sayıda da geliyorsa var demektir demek istiyoruz. O şekillerle yapmanızı tavsiye ediyoruz. İşte buradaki tüm sistem şekillerine göre yapmanızı ve yazmayın şekline göre yapmanızı da öneriyoruz. Haftaya yeni Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.